TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugün Intel'in yeni işlemcilerini konuşacağız. on dördüncü nesil işlemciler hazır. Biz de deneyimleme şansı bulduk. Bu bir inceleme değil. Çünkü piyasaya çıkmamış ürünler tabii ki döküman yeterli olmuyor. Çok az elimizde kalabiliyor. on dördüncü nesille de çok az flört edebildik. Ama hem edindiğim bilgileri hem de kendi deneyimlerimi bir videoda kısaca derlemek istedim. Daha sonra kanlı canlı tekrar elimize geldikleri zaman hakkını veririz. Her şeyi baştan yaparız. Şimdi farkındaysanız Intel bir süredir işlemci geliştirme, piyasaya sürme işini, şu nesilleri ilerletme işini hızlandırdı. on ikinci nesli, daha ben hani dün gibi bu <laughs> videoları nasıl çektiğimizi hatırlıyorum. Siz de herhalde hatırlıyorsunuzdur. iki bin yirmi birin son aylarında çıkmış on ikinci nesil. Kod adı Alder Lake diye geçiyor. Intel çevresindeki coğrafi varlıklardan hep bu isimleri koyuyor. on ikinci nesil niye önemliydi? Hibrit mimariyle tanışmıştık. Yani artık işlemci yirmi çekirdek içeriyorsa yirmisi de birbirinin aynısı değil. Bazı çekirdekler daha büyük çekirdek e, tabir ediliyor. Performans çekirdeği tabir ediliyor. Çok hızlı çalışıyorlar ama çok güç tüketiyorlar. Bir de efficient, daha verimli çekirdekler var ya da bunlara küçük çekirdek deniyor. Bunların saat hızı o kadar yükselmiyor. Çok performanslı değiller ama az güç tüketiyorlar. Çalıştırılan, çalıştırılan işe göre bazen iş ağır bir işse yüksek performans çekirdeklerine aktarılıyor. Hafif bir işse o büyük çekirdekler hiç garajdan çıkartılmıyor. Küçük araçlarla, küçük çekirdeklerle bu iş hallediliyor. Yeni bir mimari, işlemcide yeni bir mimari. Bu artık bu mimari sürecek. Bu kesin. Çünkü iki bin yirmi ikinin yine böyle son aylarında on üçüncü nesille tanıştık. Raptor Lake bu, bu işlemcilerin kod adı. Evet, on üçüncü nesil bazı iyileştirmeler getirdi ama bu hibrit mimariyi devam ettirdi. Çekirdek sayıları, dağılımları falan değişti. iki bin yirmi üçün yine son aylarında on dördüncü nesil. on dördüncü nesil çok ilginç bir nesil. Yani şu anlamda on üçüncü neslin cilalanmışından ibaret. En baştan bunu söylemem lazım. on dördüncü nesil asıl her şeyin değişeceği nesil değil. O bir sonraki nesil. on dördüncü nesil öyle ki kod adı hala Raptor Lake. Raptor Lake değişmemiş. Kimi kaynaklarda Raptor Lake Refresh, tazeleme, yenileme diye geçiyor.
on dördüncü neslin yine büyük bir adım olmadığını şuradan anlayabilirsiniz. Anakartlar, platform değişmiyor, chipset değişmiyor. Yine Intel'in yedi yüz serisi anakartları kullanacağız. Hatta altı yüzü de kullanabiliyoruz. Soket aynı, L G A bin yedi yüz soket. Ha ama bu bahaneyle anakart üreticileri anakartlara da hani bir sene sonra biraz daha bir cila çekmişler. Bir daha bir oturmuş anakartlar üretmişler. Yanımda duran Asus'un Z yedi yüz doksan Pro Wi-Fi'yi böyle bir ikinci nesil yedi yüz doksan anakartı. Onu da konuşacağız. Şimdi on dört, on dördüncü nesil Intel işlemciler bir kere tahmin edeceğiniz gibi kodları on dört ile başlıyor. on dört bin küsür. Bu şekilde başlıyor. Yine i dokuz, i yedi, i beş, i üç bütün seriler gidiyor. Bu işlemcilerin üretim teknolojisi Intel yedi diye geçiyor. Ama o yedi yedi nanometre değil. on nanometreye denk düşüyor ama adı Intel yedi. Intel'in yedinci nesil üretim teknolojisi gibi bir şey. Ee, bazı gelişmeler var. Özellikle hani burada e, dikkatimi çeken cache'lerde küçük küçük ayarlar yapılmış, büyüklükleri artmış. Bazı işlemcilerde L iki cache azıcık küçülmüş. Değişiyor işlemcisine göre, değişik bir durum. Saat hızları arttırılmış. Hemen her işlemcide saat hızı turbo ile en yüksek vurduğu hız üç yüz megahertz, iki yüz megahertz, dört yüz megahertz işlemcisine göre saat hızı artmış. Bazı işlemcilerde çekirdek düzeni ve sayısı, hani sekiz performans çekirdeği, sekiz ekonomi çekirdeği aynı kalmış. Hiçbir şey değişmemiş. Benim gördüğüm değişik özelliklerden birisi, mesela sıcaktan dolayı işlemci fren yapar ya, thermal throttling denen gazdan ayağını çekme, ısı, sıcaklık düşene kadar kendini birazcık yavaşlatma işlevi. Çekirdek bazına indirgenmiş. Hangi işlemci çekirdeği artık hani çok ısındıysa onun frenine basılıyor, işlemcinin tamamını etkilemiyor. İlginç bir gelişme. Çekirdek bazına indirilmiş. Bellek konusu. Bellek konusunda hoşuma giden bir detay var. Bellek konusu. Aynı on dördüncü nesil işlemciler de D D R dört de destekliyor, beş de destekliyor. Bu anakart üreticisine kalmış. İşlemci destekliyor. Anakart üreticisi hangi yuvaları kullanırsa. İkisini birden kullanan anakart yok. Herhalde olmaz da. Ee, ama yine D D R dörtlü anakartlar belli ki çıkacak. Ha yine tabii hatırlatayım. Var olan anakartınızı kullanabilirsiniz. altı yüz chipsetli on ikinci nesilde çıkmış anakartları bile on dördüncü nesil işlemciler destekleyecek. BIOS güncellemesi tahmin edersiniz ki lazım. Evet, e, D D R beş bellek tabii ki odakta. D D R dört destekleyecek dedim ama tabii ki beş odakta.
Bazı iyileştirmeler yapılmış. Şimdi Intel X M P üç sıfır destekleniyor. Hani bu Intel'in falan desteklediği hızlar düşüktür ya piyasa gerçeklerine göre. Yine öyle. D D R beş beş bin altı yüz maksimum hız. E şimdi sizlerin de kiminizin evinde D D R beş yedi bin, altı bin sekiz yüz falan bellekler var ve sorunsuz kullanıyorsunuzdur. Tabii onlar yine çalışacak. Hatta anakartlarda D D R beş on üç bin falan gibi seçenekler var. Ama Intel'e sorarsanız onun resmi desteklediği hız D D R beş beş bin altı yüz, ötesi overclock'la oluyor. Bellek kapasitesi, açıkça söylemeliyim ki ben de bunu, bu incelemeyi, bu yorum notları hazırlarken fark ettim. yüz doksan iki gigabayt olmuş. Aslına bakarsanız on üçüncü nesilde yüz doksan iki gigabayt olmuş. on ikinci nesilde yüz yirmi sekiz gigabayttı. Genelde de işlemcilerin hani altmış dört bit işlemci işte terabaytlarca falan belleği teoride desteklese de aslında işlemciler yüz yirmi sekiz gigabayttır çoğunun şu anda desteklediği. on üçüncü nesilde ve bu on dördüncü nesilde yüz doksan iki, sessizce yüz doksan iki gigabayta çıkmış çıta. <laughs> Biz de yeni fark ediyoruz. Evet, bellek kapasitesi maksimum yüz doksan iki gigabayt. Eskiden bu dert olmazdı. Çünkü o en yüksek kapasite kimsenin erişemeyeceği bir kapasiteydi. Ama günümüzde o sınır gittikçe yaklaşıyor. Tavan gittikçe yaklaşıyor. Bir de şunu mutlaka söylemek istiyorum. Bizim geçmişte TeknoSeyir yayınlarında da, sizlerle olan sohbet yayınlarında falan da kimi arkadaşlar dört bellek çubuğu kullandıklarında sorunlar yaşadıklarını, hız sorunu yaşadıklarını bahsetmişlerdi. Bu konuyu Intel dile getirdi. Ben on dördüncü nesil tanıtım toplantılarına katıldım online olarak. Intel kendisi de dört çubukla kullanılabilen hızın yükseltildiğini belirtti. Ama o hız hala şey değil. Hani mesela işte iki çubukla D D R beş altı bin sekiz yüz kullanıyorsanız dört çubukla kullanamıyorsunuz. Daha düşük hız kullanıyorsunuz. İlk kez bunun dile getirilmesi beni şaşırttı. Çünkü dokümanlarda falan bu dört çubukta şöyle olur diye bir değer verilmiyor. Ama bu evet dört çubukla, sizlerin de yorumlarınızda işte o zamanlar söylediğiniz gibi dört çubukla en yüksek hız kullanılmıyor. D D R beşte böyle düzenlenmiş. Biz de dile getirmiş olalım. Hala net bir rakam yok ama Intel kendisi bu hız diyor daha da yükseldi on üçüncü nesle göre. Ha, umarım öyledir. on dördüncü nesil testlerinde kullandığımız anakart Asus'un tuf Gaming Z yedi yüz doksan Pro Wi-Fi anakartı.
Z yedi yüz doksan chipseti yine kullanıyor ama işte aradan bir sene geçti. Asus'ta anakartı bir şöyle elden geçirmiş, en son haline getirmiş yedi yüz doksan chipseti. dört tane M iki yuvası var kullanabileceğiniz. dört tane SATA portu da devam ediyor. Bellek yuvaları alıştığınız şekilde, e, ekran kartını yerinden çıkartan düğme yine yer alıyor. Evet, ince detaylarına bakarsanız mesela Asus bu anakartta ses devrelerinin anakartta ayrı bir katman kullandığını belirtiyor. Ses kalitesini etkileyecek bir şey. BIOS'ta gezerken benim daha önce görmediğim, ilgimi çeken bir özellik Hyperthreading'i çekirdek çekirdek ayarlayabilmek özelliği oldu. Daha önce daha önce Hyperthreading açılır ya da kapalır. Bütün işlemci ilgilendirirdi. Overclock konusunda bu anakart Intel'in kendisinin olsun dediği bütün şartları destekliyor. Intel mesela i dokuz işlemciyi kullandığınızda yüz yirmi beş watt bir işlemci. Intel iki yüz otuz watt'a kadar sizin anakartınız desteklesin diyor overclock yapacaksanız. Asus o özellikleri de koymuş. Kendisi de Asus yapay zeka ile overclock özelliklerini kullanıyor. O da aynı Intel'in Extreme Utility'si gibi fana bakıyor, soğutucuya bakıyor, power supply'ın akım kapasitesine bakıyor ve overclock'u kendi içinden yapabiliyor. O yapay zeka overclock bunda da var. Intel o işi yazılımla Windows içinden yapıyordu. Siz anakartla yapabiliyorsunuz. Evet, yedi yüz doksan chipset Intel platformunun geldiği en rafine, en son nokta. Bu çok yüksek bir anakart değil. Hani üzerinde L E D göstergeler, kutusundan çıkan ek devre şeyler, P C I riser'lar falan öyle şeyler yok. Ama hani çok işlemciden pahalı, çok saçma sapan fiyatlara da çıkmayan bir anakart. Bizim testlerimizde hiçbir sorun yaşatmadı. BIOS update'ini uyguladık. Hiçbir sorun yaşatmadı. Evet, Z yedi yüz doksan Pro Wi-Fi gayet on dördüncü nesile, nesilde kullanılabilecek bir anakart olmuş. Asus temiz bir iş çıkarmış. Şimdi anakartlar değişmeyince işlemcinin de hani, e, ana yapısı değişmeyince P C I Express hat konusunda bir değişiklik yok. Yine on altı tane P C I Express beş hattı ekran kartı yuvasına gidiyor. İşlemci direkt ekran kartına bağlı. Bir de şuradaki ilk, e, M iki S S D yuvası P C I Express dört olarak yine işlemciye bağlı. Toplam yirmi tane hat çıkıyor. E buradaki diğer bütün yuvalar, başka M iki yuvaları nereye bağlı derseniz onlar Yonga setine bağlı. Yonga setinden onların, e, hatları yönlendiriliyor. Değişen yok. Yani yedi yüz doksanla bu konuda değişen bir şey yok.
Ee, Intel, peki yani on dördüncü nesilde bir şey değişmedi diyorsunuz. Nasıl bir performans artışı var? Ne, ne geliyor? Intel çekirdek sayısı çekirdek yapısından, saat hızından çok ek eklediği özelliklere güveniyor. İki tane altı çizilen özellik var. Birisi Intel'in kendisinin bir overclock aracı vardır. Extreme Tuning, Extreme Tuning Utility diye bir aracı vardır. X T U diye geçer. Her işlemciyle çalışmıyor. K serisi kilidi açılmış işlemcilerle çalışıyor ama buna A I Assist gelmiş. Yapay zeka desteği gelmiş. Şuna yarıyor. Intel diyor ki senin soğutucun iyiyse ben diyor saat hızını açacağım. <laughs> Arttırdıkça arttıracağım. Senin soğutucunun kapasitesiyle ben sınırlıyım. Şeye göre anakartlarda da vardı bu özellikler. Önce diyor ben bir senin soğutucunu ölçerim. Power supply'ını ölçerim. İşlemcini ölçerim. Ne kadar çıkıyor? Ne kadar soğutabiliyor? Bunları diyor ölçerim. Ondan sonra diyor ben süper bilgisayarlar kullanarak bu diyor parametrelerin birbirini nasıl etkilediğini çözdüm. Modelini çıkardım. Senin parametrelerini öğrenince benim diyor bu işte A I Assist'li tuning utility'm en ideal overclock'u uygulayacak. Sen diyor yeter ki soğutucunu güçlü tut. Hatta bu Intel tanıtım dokümanlarında, bilgi dokümanlarında ilk kez üç yüz altmış milim üç fanlı soğutuculardan bahsetmiş. Bu on dördüncü nesille iyi bir soğutucu kullanacaksınız. Bunun kaçarı yok. Bir de daha teknik bir şey var. Intel'in yine performans aracı olarak bahsettiği, öne çıkarttığı. Intel Application Optimization, I A O diye geçiyor. Yine TeknoSeyir'i dinleyenlerin, takip edenlerin tanıdık olduğu konular. Dedim ya şimdi çekirdekler farklı birbirlerinden. Performans çekirdekleri, verimli çekirdekler. Açıkçası bu çekirdeklere uygun çekirdeğe uygun işi atama işi, Windows'un bunu yapması gerekiyor. Daha tam ideal olmuş değil. Hyperthreading de işi karıştırıyor. Intel diyor ki o iş bende. Ben diyor bu Application Optimization, bu BIOS'tan gelen, işlemcinin kendisinden, mikrokodundan gelen bir şey. Ben diyor en doğru işi, iş, e, iş dizisini çekirdeğe atama işini en doğru ben yapacağım diyor. Ben devralıyorum diyor. Ve işte hani performansın ziyan olmasını, atıl kalmasını engelleyeceğim diyor. Açıkçası bunların, bu, bunların getirdiğini ölçmek, benchmark yapmak, yarıştırmak çok zor. Ama Intel hani benim diyor performans artışı sağlayan ana özelliğim bu olacak. E, tamam. Ee, iş yükünü doğru atama.
Şimdi genel olarak bakarsak on dördüncü nesilde ilk etapta birkaç tane işlemci çıkıyor. Bunların en üstünde i dokuz on dört bin dokuz yüz K var. Bunun bir de K F çek, e, grafiksiz versiyonu da var. i dokuz on dört bin dokuz yüz K altı gigahertz çıkabilen yüz yirmi beş watt bir işlemci. Hemen altında birazdan üzerine çok konuşacağımız bir i yedi on dört bin yedi yüz K var. Bu e, güzel bir nok- şeyde on dördüncü neslin kahramanı. i beşlere geçersek i beş on altı bin dört yüz, pardon on dört bin altı yüz, i beş on dört bin altı yüz K var. Bunların hep K F versiyonunda var. on dört bin beş yüz, on dört bin dört yüz, i üç on dört bin yüz aşağı doğru gidiyor. Çok fazla ilk başta model yok. iki bin yirmi dört yılında iyice özel, iyice böyle cilalatılmış, e, keskinleştirilmiş bir i dokuz on dört bin dokuz yüz K S'nin çıkması olası görülüyor. altı nokta iki gigahertz'e vuracak hızı ama yüz elli watt bir işlemci şu anda yok. Çıkması e, öngörülüyor. Şimdi bu bahsettiğim işlemcilerin bir iki detayını size aktarayım. Siz de on dördüncü nesli kafanızda daha iyi yerleştirirsiniz. Mesela i dokuz on üç bin dokuz yüz K'dı bu zamana kadarki kral. Şimdi yeni kral i dokuz on dört bin dokuz yüz K. Üretim teknolojisi aynı. Komut setleri falan filan aynı. Soket L G A bin yedi yüz aynı. Çekirdeklerin hani iç yapısı, mimarisi aynı. Sayı ve şeyde sekiz performans, on altı efficient verim çekirdeği. Toplam otuz iki iş dizisi. Hiçbiri değişmedi. L bir, L iki, L üç cache'ler, üç düzey cache'ler aynı. Her şey aynı. Sadece kod adı aynı. C P U Z'ye taktığınızda bütün değerler aynı gözüküyor. Ne değişmiş? on üç bin dokuz yüzde maksimum hız beş buçuk gigahertz iken, beş bin beş yüz megahertz iken on dört bin dokuz yüzde beş bin yedi yüz megahertz olmuş. iki yüz megahertz turboda bir fark var. Bir de o demin bahsettiğim application optimization falan gibi şeyler var. E, hemen hiçbir şey değişmemiş. Performans ne olacak? Evet. <laughs> Performans da hemen hemen aynı. Yani bir yüzde üç, yüzde beş kadar bir artış var. Ölçümlerde de öyle gözüküyor. Böyle. i beşi söyleyeyim, i yediyi uzun konuşalım. i beşte de mesela iki kardeş on üç bin altı yüz ile on dört bin altı yüz. Yine üretim teknolojisi falan filan soket hepsi aynı. Çekirdekler yine altı performans, sekiz verim, yirmi iş dizisi aynı kalmış. L üç cache aynı kalmış yirmi dört megabayt. Yine saat hızı beş bin yüz iken beş nokta bir gigahertz iken beş nokta üç gigahertz olmuş. beş bin üç yüz megahertz olmuş. Tamam. Aynı işlemci.
Sadece i yedide, i yedi on dört bin yedi yüz K'da dikkate değer farklılık var. Çekirdekler falan değişmiş. Bütün hani on dördüncü neslin kahramanı i yedi on dört bin yedi yüz olmuş. Yine üretim teknolojisi, nanometresi falan filan tahmin edeceğiniz gibi aynı. Soket aynı ama çekirdekler sekiz artı sekiz iken toplam yirmi dört iş dizisi sekiz artı on iki olmuş. dört çekirdek bir kere eklenmiş. Efficient çekirdekler dört eklenmiş. Toplam yirmi sekiz iş dizisi. Çekirdek sayısı artmış. İşlenen iş dizisi haliyle artmış. L bir cache'ler büyüdü. L iki cache'te ufak bir azalma var ama çok önemli değil. L üç cache otuz megabayttan otuz üç megabayta çıkmış. Bu paylaşılan cache. Saat hızı da artmış. beş bin üç yüzden beş bin beş yüze çıkmış. Yani i yedide tümden bir gelişme var. i yedide on dört bin yedi yüz K'da bir önceki kardeşine göre çekirdek sayısı, hızı, cache'i tümden bir gelişme var. Performans artışı da hani i üç on üçüncü nesil i yedi ile on dördüncü nesil i yedi arasında tamam. Ama i beş ve i dokuzda işlemcilerde öyle ciddi bir performans artışı yok. Grafik çekirdeği de aynı. Dolayısıyla on dördüncü nesil en ham haliyle performansı arttırmıyor. P C I Express hatlarını falan değiştirmiyor. Aynı anakartı kullanıyor. Anakartlar cilalanmış, olgunlaşmış. İşlemci biraz daha olgunlaşmış. Ama on dördüncü nesil birazcık Intel'in asıl hani her şeyi değiştirecek on beşinci nesle, <laughs> nesilden önce birazcık orta sahada topu çevirdiği bir nesil olmuş. Ben burada size hani satın alma durumunda ya da yeni bir sistem kurulma durumunda şunu söyleyebilirim. on ikinci ya da on üçüncü nesil bir sisteminiz var ve çalışıyorsa, güzelse on dört için o sistemi dağıtmanıza, belki satmanıza, masraf etmenize bence gerek yok. Ha, yeni kuracaksanız on dört çıkmışken on dört ile kurulur tabii ki. Eskisine para vermenizi tavsiye etmem. Ama on iki ya da on üç sahibi arkadaşlar, i dokuzcular da, hele i dokuzcular on üç bin dokuz yüzden on dört bin dokuz yüze geçse ciddiye alınır bir performans, ölçülür bir performans farkı görmeyecekler. Dediğim gibi yeni sistem kuracaksanız tabii ki yenisi varken yenisi kurulur. Ha orada bazı arkadaşlar belki derler ki abi on beşinci nesilde her şey değişecekmiş. Ee, bekleyelim mi? Şimdi bir kere bir yıldan fazla var. Yani masa üstünde. Artı şimdi on beşinci nesilde Intel işte farklı işlemci e, parçalarını diyeyim bir e, kılıfta bir araya getirecek, chiplet mimarisini kullanacak falan. Çok şey değişiyor. Şimdiden her şey daha mı iyi olacak? O geçiş Her zaman geçiş dönemleri sancılıdır. Bir anda on beşinci nesilde her şey artıda mı olacak bilmiyoruz. Şunu da bilmiyoruz. on beşinci nesil önce laptopa geliyor, mobile geliyor. Böyle anakart, işlemci işi olacak mı yoksa hiç belki de olmayacak mı? Kısıtlı bir iki modelde mi olacak? Bunlar da belli değil. Dolayısıyla size bekleyin diyemem. Çok bekleyebilirsiniz ya da beklediğiniz için hani ya bilgisayarsız kaldım bir sene, beklediğime değmedi diyebilirsiniz. Onu artık sonuçta sizin kararınız. Ben ya on beş, on dörtte bir şey yok, on beşte olay, bekleyin on beşi diyemem. Ama bugün çalışan D D R beşli güncel çalışan bir sistem kurmak istiyorsanız evet on dördüncü nesil işlemci ve yedi yüz serisi anakart. Elinizde varsa belki altı yüz serisi anakart gayet güzel. Kullanabilirsiniz. Biz kısıtlı performans testlerimizde başka kaynakların da söylediği, hatta Intel'in de öngördüğü gibi bu aynı olan i dokuzdan i dokuza, i beşten i beşe farklar. Evet, biz de gördük ki yani bir önceki nesilde olan artış çok kısıtlı. Belki zamanla bu şeyin de Application Optimizer'ın falan Optimization'ın iyileşmesiyle biraz daha oturacaktır ama yani dünya değişmez. Sonuçta i dokuz yine i dokuz performansını veriyor. O da çok iyi bir performans aslında. i beş yine i beş performansını veriyor. Dediğim gibi yedi i, yeni i yedi, bütün ilginiz onun üzerinde olsun. O, e, çıtayı yükselten, durumu iyileştiren bir işlemci. Biz şimdi tekrar, e, şeyin on dördüncü nesil işlemcilerin tekrar TeknoSeyir ofisine konuk olmasını bekliyoruz. Çünkü hani şöyle bir şurada bunu konuşurken çalışıyor olsaydı keşke. Evet, tekrar bize konuk oldukları zaman daha derinlemesine, daha sayılarla, testlerle, rakam benchmarklarla bir daha on dördüncü nesli konuşuruz. TeknoSeyir'de tekrar buluşmak üzere.